Ulaşım AŞ Operasyon Müdürü Murat Postoğlu, Şaguç durağında rutin bir denetim yaptı. Postoğlu yapılan denetimler hakkında şunları söyledi.
Şu anda Şaguç durağındayız. Burada rutin kontrollerimizi yapıyoruz. Saç sakal tıraşlarına bakıyoruz, pantolonlarına bakıyoruz, kravatlarına bakıyoruz şoför arkadaşlarımızın. Hem aynı zamanda araç kirliliğine bakıyoruz. Tabii bugün malum hava şartlarından dolayı araçlarımızın dışları kirli olabiliyor. Bunun dışında yolcularımıza birebir soruyoruz. Aracın içinde bir şikayetiniz var mı? Kendi hattıyla. Çünkü o yolcu o sürekli o hatta giden yolcu olduğu için belki zaman zaman daha iyi de biliyor o hattın sıkıntılarını. Siz de şahit oldunuz zaten. Burada rutin bir kontrol yaptık. Yolcularımızın memnun olan var, talepleri olan var. Bunları da biz yerinde görmüş olduk Ulaşım AŞ olarak.
Vatandaşların yoğun taleplerinin güzergahlara araç takviyesi olduğunu söyleyen Postoğlu, bu konuda da duyarlı olacağız dedi.
Vatandaşlarımızın şöyle bir talebi oldu. Çoban'dan giriyoruz. Bizim hatlarımızın biliyorsunuz. Çoban'dan çobanı kullanıyoruz. Kervan'dan da birkaç araç talep ettiler. Bunlar da zaten bizim notlarımızda vardı. Biz bunlara çalışıyoruz. Tekrardan bir çalışacağız. Belli bir araçlara göre bir şey yapabilir miyiz? Onları da görüşeceğiz yönetim kurulumuzla beraber. Taleplerimizi de ileteceğiz. Başkanımıza da ileteceğiz. Konuları biliyor zaten. Başkanımız yakından takip ediyor. Gerekli gördüğümüz yerlerde bu taleplerimizi vatandaşlarımızın karşılayacağız.
Ayakta yolcu almamaya özen gösterdiklerini belirten Postoğlu, biz bunun da takipçisiyiz. Araçlarımızdaki kameralardan izliyoruz dedi.
Şoför arkadaşlarımıza tebliğ ettik. Kesinlikle ayakta almayın dedik. Tabii yoğun saatlerimizde bazen bunu aşabiliyoruz. Elimizde olmayan nedenlerden dolayı. Yani yolcumuza da siz inin diyemiyoruz. Dediğimiz zaman inmiyorum, biniyorum falan gibi cümlelerle de bazen karşılaşabiliyor. Onlar da haklı kendine göre. Biz de Ulaşım AŞ olarak mümkün olduğunca ayakta yolcu almamaya çalışıyoruz. Yani tabii Düzce olarak bunu en iyi yapan illerden biri olduğumuza inanıyorum. Vatandaşlarımızdan Ulaşım AŞ olarak şundan yana hiç şüpheleri olmasın. Biz bütün yolcularımızı taşıyacak kapasite aracımız da var. Eğer bir yolcumuz diyelim saat başı arabası geliyor, ona binemedi diye sakın panik havası yaratmasın. 3 dakika sonra, 4 dakika sonra ikinci arabamız gelecek. Biz zaten kameradan 7/24 araçlarımızı inceliyoruz. Onların doluluk oranlarını görüyoruz. Eğer bir yolcumuz bir araca binemediyse bekleme süresi, daha önce de söylemiştim, en fazla 15 dakikadır. 15 dakika içinde ikinci otobüse kesinlikle binecektir. Araç filomuz gerçekten güçlü. Bütün yolcularımızı şu anda 25 bin 30 bin bandındayız. Ama biz bunu, bu günlük değişiyor. Biz bunu hedefimiz, Ulaşım AŞ'nin hedefi Düzce'de 60-70 bin yolcu taşımak. Buna ulaşmanın peşindeyiz. Buna ulaşacağız ve ayaktasız buna ulaşacağız.